Evet. Aa, şimdi şöyle de bir şey var. Ben kendim de gözlemledim. Şimdi e, ailelerin sosyal e, ve kültürel durumlarıyla ilgili de ergenlere yaklaşım değişiyor.
Doğru.
Ama ergen ergendir.
Evet.
Yani e, aile gelirimiz beş yüz lira da olsa, bin lira da olsa, üç bin lira da olsa, beş bin lira da olsa evde bir ergen varsa ergen ergendir ve aynı çocuklar aynı okulda aynı sırada oturuyorlar ve ortak davranış özellikleri var.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi bu durumda işte e, senin çocuğun böyle, benim çocuğum şöyle diye e, düşünmemek lazım. Tüm bu gruptaki çocuklara aşağı yukarı ortak davranmak lazım. Eğilimlerini, sıkıntılarını, sevdikleri şeyleri, hobilerini, ondan sonra sevdikleri arkadaşlarının hangi özelliklerini seviyorlar, niye o arkadaşı çok işte mail ediyorlar, ee, veyahut da işte niye belli e, hobilerinde daha çok vakit geçirmek istiyorlar.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet. Güzel. <chuckles> Bu nokta çok önemli. Evet.
Yani ben bunlara yönlendirilmeden yanayım zaten.
Evet.
Çocuk olabildiğince kendini donatmalı, donanımlı olmalı ki kaliteli vakit geçirsin.
Güzel bir şey söylediniz.
Hatta çalışabilmeli de yazları bence ekmek nasıl kazanılır?
Evet. Doğru.
Hayat şartları e, nasıl e, dönüyor?
Evet.
Part-time işlerde bence belli bir yaştan sonra kız çocuğu olsun, erkek çocuğu olsun hayatı algılama ve anlama adına belli sorumluluklar da alabilmeliler.
Evet. Evet. Çok haklısınız.
Ee, yani bunun önünü kesmemek lazım.
Tabii tabii tam tersi, e, biz ne dedik demin de, hani kimlik kazanmaya çalıştığı ve bağımsız bir birey olmaya çalıştığı bir dönem.
Evet.
Bunu hazırlamak derken bunu da kastediyoruz.
Evet.
Yani ona sorumluluk, çünkü yetişkin bir birey olmak pek çok sorumluluğu üstlenmek demek. Ve ergenin artık buna da hazırlanması lazım. Yani lay lay lom, sırf eğlence ya da sırf gençlik değil tabii ki hayat. Ve hayata hazırlıyorsak bu anlamda sorumluluklara da ve bunları layığıyla yerine getirmeye, ama aynı zamanda tabii ki, e, alınacak keyifleri, hani yetenekleri ölçüsünde kaliteli zaman geçirmek dediniz.
Evet.
Çok doğru söylediniz. Kaliteli zaman geçirmeye de hazırlamak lazım. Ve demin de söylediğiniz gibi hani ergen çalışabilir. Yani bu dönemde dediğiniz part-time anlamda yaz tatillerinde belli işlerde ya da bir yaşını ve gereksinimlerini çok aşmayacak, boyunu aşmayacak işlerde çalışabilir. Hatta evde on iki yaşından itibaren hani çocuğun yetenekleri ölçüsünde tabii sorumluluklar verilebilir, fatura yatırabilir, pazara gidebilir bazen.
Tabii alışverişe gidebilirler.
Alışverişi yapabilir.
Evet.
Tabii bu anlamda sorumluluklar verilmeli zaten. Hatta bunlar belli bir düzene oturtulmalı. Yani atıyorum elektrik faturasını hep o yatırmalı ve bunu hissetmeli. Hani bugün
Ortak yaşamda sorumluluk almak çok önemli tabii.
Evet, evet. Ya odasını toplamak, e, işte bu anlamda parasını yönetmek mesela, harçlığını yönetmek gibi özellikler mutlaka kazandırılmalı.
Evet.
Yani çocuğa belli bir harçlık verilmeli. Zaten hani daha erken yaşlarda bu başlamalı ama yani ergen dönemde de aynı.
Bir bütçesi olmalı.
Tabii aylık, tabii tabii tabii.
Bir meblağ hiç önemli değil ama e, olmalı.
Ve onu yönetmeyi bilmeli. Yani bu tarz beceriler doğrultusunda da çocuğu yetiştirmek gerekiyor.
Evet.
Ergenlik dönemi bu anlamda da çok önemli.
Evet. Aslında e, Ergenlik dönemini ne kadar e, böyle pozitif e, doyumla atlatırsa genç, e, zannediyorum ileriki yaş durumunda da e, ileriki süreçlerde de o kadar güçlü, o kadar neşeli, etrafına böyle şey ışıltı saçan bir delikanlı ya da böyle genç bir hanım o, olabilir.
Evet. Haklısınız. Haklısınız. Aslında bunu tüm gelişim dönemleri için söyleyebiliriz.
Ee,
Yani hepsi çünkü birbirinin üzerine tamamlanan hani bina gibi.
evet, evet,
Ee, yani her bir yaş dönemini, gelişim dönemini çocuk ne kadar sağlıklı atlatırsa bir üst döneme o kadar iyi geçiyor. Dolayısıyla hani çocuğun o gelişim basamaklarında ihtiyaç duyduğu özelliklerin iyi bilinmesi, ebeveynler tarafından bunlara uygun davranışlar sergilenmesi, hani iyi rehberlik edilmesiyle gerçekten çocuk bir sonraki basamağa daha iyi geçiyor. Ergenlikte de çok haklısınız. Hani artık yetişkinliğe geçiş olduğu için ve çok çalkantılı olduğu için tabii bu desteğin miktarı daha da artıyor. Ebeveynlere daha fazla sorumluluk düşüyor ve, e, o dönem ne kadar kaliteli geçirilirse birey yetişkinliğe o kadar iyi hazırlanıyor. Doğru.
evet. Mesela benim gözlemlediğim çok uzun süredir gençlik e, sürecindeki arkadaşlarda toplu taşıma araçlarında bunu çok gözlemliyorum.
Evet.
Böyle kulaklıkları, bu cep telefonlarının olabilir.
Evet.
Teknoloji çok gelişti tabii, ellerinden düşüremiyorlar. Ona bir şey diyemiyoruz.
Evet. Evet.
Teknolojinin esiri oldu gençlerimiz. O, o onda evet, e, böyle bir es şeye girmişler yani, teknolojinin esiri olmuşlar.
Belki o noktada da bir, bir şeyler söyleriz birazdan. <chuckles> Evet.
Onu gözlemliyorum üzülerek. Ha, ne yapılabilir? E, onu da işte uzman olarak size soracağım birazdan zaten. O kulaklıklar takılıyor mesela. Kafa cama dayatılıyor böyle.
Evet.
E, işte gözler kapatılıyor.
Evet.
E, eskiden hani böyle bir büyük falan geldiğinde böyle otobüste dolmuşta veya diğer işte metroda falan böyle bir baş kaldırır, bir saygı gösterilir, bir derlenir toplanır da uzun oturulmazdı veya uyunmazdı böyle.
Yer verme. Değil mi? Evet. Evet.
Toplumda genç arkadaşlarda bir pervasızlık görüyorum ben.
Evet.
Bu da aslında e, üzücü çünkü onlar e, yetişkin olduklarında e, bu şekilde yetişirlerse birbirlerine acımasız davranacaklar ve daha çok mutsuz olacaklar gibi geliyor bana.
Evet. Ha, haklı buluyoruz bizler sizi.
İnşallah öyle olmazlar.
<chuckles> Bu alanda çalışanlar olarak.
Ee, inşallah öyle olmazlar ama eğer dünyaya geldiysek bu, bu bize bir ödülse e, ve biraz da kendimize pozitif davrandığımızda her, herkese pozitif davrandığımız gerçeği de kabul edilirse şöyle bir başımızı kaldırıp genç olarak etrafımızda yaşlı mı var, e, hasta mı var, işte e, bir büyüğümüz mü var, e, bu işte içine bindiğim metroda neler oluyor diye şöyle bir uyanık cin gibi bir zeki olmak lazım, parlak olmak lazım.
Evet. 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 Çok haklısınız. Çok haklısınız.
Ben son dönemde teknolojiye böyle esir olmuş genç arkadaşlarımızda e, belki de yoruluyorlar yani, tabii onlarla da konuşmak lazım belki. Yine de onları çok seviyorum, böyle kıyamıyorum da bir taraftan.
Çok iyimser olduğunuzu söyleyebilirim.
<laughs> Öyle olmak istiyorum yani, öyle olmamız lazım.
<chuckles>
Genç onlar ya, yani bizim geleceğimiz böyle ışıl ışıllar.
Evet. Evet, evet.
Kıyamıyorum aslında. Hep onlardan onlara artıları koyuyorum hep böyle şey yaparken.
Ama Hı hı.
Ama bir şöyle silkelenseler keşke ya.
Çok haklısınız. Eee, bu anlamda bazı ebeveynleri de hani yeri gelmişken uyarmakta fayda görüyorum. Çünkü, eee, ailelerle yaptığımız bazı çalışmalarda bir, birkaç gözlemimiz oldu. Hani bazı ebeveynler çocuklarına tam tersini öğütlüyor, biliyor musunuz? Yani şeyi söylüyor. Sen kapa kulaklığını, bakma kimseye, kimseye yer vermek zorunda da değilsin. Herkes kendi başının çaresine baksın. Sen otur hanım hanımcık yerinde ya da işte kimseyle ilgilenme falan gibi bazı öğütler duyduğumda ben de çok kaygılandığımı hatırlıyorum. Yani böyle ebeveynler de var. Hani ebeveynleri bu konuda galiba biraz duyarlılığa davet etmekte fayda var.
Evet, işte diyorum ya çocuklara hep ben artıları koyuyorum. Belki onların da bir suçu yok.
Evet. Belki, belki.
Belki yanlış yönlendiriliyorlar. Halbuki toplum geneli mutlu olunca iyi bir toplumdur. Eğer toplumun geneli mutsuzsa mutlaka bir şekilde o bize yansır.
Evet. Evet.
Yani hangi yaşta, hangi saatte olursanız olun, o çocuğunuzu koruduğunuzu düşünebilirseniz, kafanı çevir bakma kimseye.
Evet.
Tamam da bir günde o zaman sizin çocuğunuza bakmayabilirler veya size bakmayabilirler.
Aynen öyle.
Yani düşüp bayılan insanlar var veya işte ne bileyim farklı sıkıntı çekenler var. Eğer başınızı çevirirseniz ve o kişiyi reddederseniz, kabuğunuza çekilirseniz ama toplum içindesiniz.
Evet. Evet.
To- topluluk içinde bir şey yaparken de topluma çok kafa çevirmek de aslında doğru mu?
Evet.
Bunu da belki yine uzman kişilere sormak lazım.
Değil. Değil.
Soruyorum size. <laughs>
<chuckles> Çok haklısınız. Çok da önemli bir nokta. Bu anlamda galiba kültürel olarak da bir değişim sürecindeyiz. Hani ben ülkeye de genel anlamda baktığımda sadece ergenlerde değil, genel olarak, olarak toplumda da böyle bir davranış değişikliği görüyorum ara sıra. Ama, e, o çevreye karşı açık olmak, çevreden gelenlere, yani gelen uyaranlara açık olup onu işleyip çevreye uygun tepkiler verme kısmında tamamen size katılıyorum. Ergenlerin de diğer bireylerin de olup biteni bir takip etmesi gerekiyor. E, ve katkı vermesi gerekiyor. Çünkü, e, insan ruh sağlığını koruyan yegane şeylerden biri aslında toplumun bir parçası olmak ve, e, toplum içerisinde sorumluluk üstlenerek katkı vermek, yani üretmek. Hani ruh sağlığına iyi geldiği bazı kuramcılarca söylenen bir şey bu. Hani dolayısıyla eğer kendimizi toplumdan, insanlardan bu denli soyutlar ve kendi kabuğumuza çekilirsek bir noktadan sonra ruh sağlığımızın bozulacağı, hatta toplumun ruh sağlığının boz-, bozulacağını söyleyebiliriz ve bu çok tehlikeli.
Evet, toplum e, gerginliği e, böyle artarak e, devam eder.
Evet, evet.
E, tabii anne babalar da belki hani kafanı çevir çocuğun başına bir iş gelmesin aman sen işine bak diye düşünüyor olabilirler.
İşte bunun yerine, e, beceri.
Haklı da olabilirler ama herkes bu şekilde gerginlik böyle e, atmosferi yaratırsa gerile gerile de bir şeyler hakikaten e, sevimsizleşir.
Heh. Olmuyor. Onun yerine çocuğa problemleri iyi çözmeyi öğretebilirler.
Evet,
Yani olabilir, çocuk problemle karşılaşabilir ama zaten o bir yetişkin olacaksa ve biz anne baba olarak onu buna hazırlayacaksak ona o becerileri öğretmek gerekiyor.
evet.
Daha iyi nasıl çözebilir?
Ya da işte bir sorun yaşarsa nasıl baş edebilir? Belki alternatif planlar üzerinden çocukla işte fikir jimnastikleri bile yapılabilir bazı durumlarla ilgili.
Evet. E, tabii ergenle iletişim kurarken e, ergeni de iyi hazırlamamız lazım.
Evet.
Yani yine iş biraz bizde bitiyor herhalde, değil mi?
Evet, evet.
Anne baba eğer belli korkuların esiri ise veya anne baba kendini iyi e, tamamlamamışsa
Çok güzel söylediniz. Doğru.
e, herhalde çocuğa da belki o şeyi mesajı veriyor.
O noktada çok iyi söylediniz. Hani hemen sözü <laughs> devralarak devam edeyim. Anne babaların da ergene iyi rehberlik edebilmesi için, e, kendilerine de bir dönüp bakması gerekiyor. Yani ben acaba kendimi ne kadar iyi hissediyorum? Ben topluma ne kadar katkı veriyorum? Ne kadar, e, bu toplumun etkin bir üyesi olduğumu hissediyorum? Ben hayatımda ne kadar verimliyim? Bir yetişkin olarak acaba tüm rol ve sorumluluklarımı yerine getirebiliyor muyum sorularını da zaten kendiliğinden getiriyor galiba, e, ebeveynler adına.
Evet.
Dolayısıyla bu soruların cevaplarını biraz ebeveynlerin de kendine vermesi gerekiyor. Hani ergene iyi rehberlik edebilmede özellikle.